Herkese merhaba. Bu akşam yine sıcak bir gündemle karşı karşıyayız. Türkiye'de yüz binlerce kişiyi ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Süresiz nafaka tartışması. Malum Antalya Aile Mahkemesi nafaka düzenlemesini Anayasa Mahkemesi'ne götürdü ve Anayasa Mahkemesi de esastan görüşme kararı aldı. Biliyorsunuz bu karar sadece bir mahkeme kararı olmayacak. Aile hukukunun, bireysel özgürlüklerin ve sosyal adaletin geleceğini ilgilendiren bir süreç. Biz de bu süreci değerlendireceğiz. Konuğumuz bu alanda uzman bir hukukçu avukat Serpil Çınar. Serpil Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Siz zaten bu konuda uzman bir hukukçusunuz. Hemen sizinle bu kritik tartışmayı tüm yönleriyle masaya yatıralım.
Tabii ki de, tabii ki de. Yıllardır aslında bizim ülkemizin en büyük problemlerinden bu, boşanma sürecinde yaşayanların.
Şimdi hemen şunu sorayım. Bu süresiz nafaka neden eleştiriliyor? Bu TMK 175. madde tam olarak nedir? Bize bunu kısaca bir özetler misiniz?
Tabii. Aslında bizim kanunda süresiz nafaka değil, yoksulluk nafakası olarak geçiyor. Kanun tanımlamasında süresiz yazıyor. O yüzden süresiz nafaka olarak yazıyorlar. Yoksulluk nafakası eğer boşanma sürecinde evlilikte sağlanan refahı düşecek, yoksulluğa düşecek olan eş, kadın erkek fark etmeksizin alabiliyor ama bunun bir şartı var. Sadece ekonomik olarak yoksulluğa düşecek ve kusurlu olmayacak boşanırken. Bu iki şart yeterli. Bunun haricinde bir şart yok.
Tamam, hemen şunu sorayım o zaman. Peki bu süresiz nafaka diye bir uygulama yok ama şöyle bir durum var. Şimdi bu kadınların korunması, erkeklerin mağduriyeti. Yani bir yıl evli kalan bir insanın ömür boyu nafaka alınması hani vicdani mi, hukuki mi? Yani bu tartışmalar hem sizin çevrenizde nasıl değerlendiriliyor?
Zaten bizim dosyalarımızda herkesin bahsettiği bir konudur. Süresiz nafaka vermek istemez ya da hakkaniyetli olsun isterler tabii ki de. Tabii bu süresiz nafaka dediğimiz yoksulluğa düşüp işte evlilikte de kusurlu olmayan eşin aldığı aylık. Ama bu aylık ne zaman sona eriyor? Süresi ne zaman sona ereceği bilinmediği için süresiz deniyor. Ne zaman sona eriyor? Biriyle evli olacak, biriyle evli gibi yaşayacak ya da yoksulluğunu giderecek bir geliri olacak. Öyle olmayınca kısa süreli evlilikte bağlanılan nafaka bu şartlar gerçekleşmediği için uzun bir süre maalesef devam ediyor. Ve uzun bir sürede devam ettiği için süresiz nafaka ömür boyu nafaka oluyor. Ve çoğu zaman hatta şunlarla da karşılaşıyoruz, evli gibi yaşıyor.
ve bunu gizliyor, nafaka kesilmesin diye. Ve bu da bizim hakkaniyetlik ya da işte gerçekten bir taraf sürekli ekonomik olarak bir yükümlülükte, bir tarafta kısa süreli evlilikten sürekli bir gelir sağlamakta diye tabii ki de çok fazla bu konuda isyan eden kişilerle karşılaşıyoruz.
Yani buradan şu erkeklerin hani ekonomik özgürlüğü ve yeniden aile kurma hakkı ya bu süresiz nafakayla bir yerde engellenmiş oluyor.
Anayasa Mahkemesi'ne başvuran hakim bunu söylemiş. Demiş ki yoksulluk nafakasını bu şekilde, yani kısa süreli evlilik yapan birisi 500 bin lira maddi tazminat, 500 bin lira manevi tazminat, bir de üstüne yoksulluk nafakası istemiş. Bu kadar kısa süreli evlilikte bu kişi böyle bir nafakaya, çünkü geliri yok büyük ihtimalle, belki bilmiyorum kusurlu ya da kusursuz. Hakim diyor ki bunu bir çözelim. Ondan sonra burada bir kanunsuzluk var. Bana göre diyor, anayasanın zaten birçok maddesine dayanarak burada bir haksızlık var diyor. Ve diyor ki bunu çözelim, ondan sonra dosyanın esasına girelim. Çünkü yeniden aile kurma hakkı, yeniden aile kurmayı cesaret etme, motivasyonu olma, yeniden bir şey kurma. Bunların hepsi yoksulluk nafakası ödeyen kişi için arka plana atılabiliyor mantığı oluyor. Ve genellikle de aslında bizim toplumda da konuştuğumuz ya da benim de kendi dosyalarına baktığım müvekkillerimden de aldığım tepki bu. Ben bir daha evlenmem diyor. <laughs> Nafaka ödeyen kişi ya da nafakayla karşılaşan birisi. Yok diyor, bitti benim için bu dava diyor. Bundan sonra bir daha evlilik asla diyorlar. <laughs>
O zaman buradan şuna bağlayalım. Anayasa Mahkemesi bu maddeyi iptal ederse ne olur? İlk sorun bu olsun. İkincisi bu karar geriye dönük nafaka dosyalarını etkiler mi? Etkilerse nasıl etkileyecek?
Şimdi Anayasa Mahkemesi böyle bir karar verirse doğrudan hemen yürürlüğe girmesini değil de böyle ileri bir tarihe getirebilir. Buna mesela bir yıllık bir süre verebilir. Resmi gazetede şu tarihte yürürlüğe girecektir diyebilir. Böyle bir durumda meclisten bir düzenleme getirilmesi tabii ki de beklenilir. Buna göre işte geçmişteki ödenen nafakalara dair, daha doğrusu geçmişteki nafaka alacaklar için, borçlar için de bir düzenleme gelebilir. Ya da şöyle yorumlayayım, kaldırdı diyelim nafakayı. Bizim kanunda genel bir kural vardır. Eğer ki aleyhe olan bir durum varsa geçmişe gitmez. Yani geçmişteki nafakaları etkilemez diye. Ama tabii ki meclisten yeni bir düzenleme gelirse, bunda da derse ki işte 3 yıldan kısa süren evliliklerdeki nafakalar kalkıyor derse, o zaman bizim için bunu tekrardan masaya yatırmamız gereken bir konu olacaktır.
Peki yani şunu mu anlıyorum şimdi, örnek veriyorum. Benim bir arkadaşım var mesela. Bir hafta evli kalmış. Sadece bir hafta evli kalıyor. 12 yıldır nafaka ödüyor.
Nasıl boşandı o da önemli. Çekişmeli mi anlaşmalı mı?
Ya <chuckles> açıkçası onu bilmiyorum ama hani muzdarip.
O da önemli. <chuckles>
Yani bir hafta evli kaldım diyor. Onda da zaten belki ikinci, üçüncü gün evi de terk etmiştir.
Bazen bu arada bir hafta evli kalıyorlar ama bazen anlaşmalı da bitirebiliyorlar.
Yani
Yani çekişmeli görünümlü anlaşmalı da bitirebiliyorlar. Normalde bir yıl onun şeyi anlaşmalı için ama o da doğru.
ve hani ve iddiası şu, karşı taraf nafakadan vazgeçmemek için evlenmiyor da.
12 yıl.
Şimdi bu AYM'den böyle bir karar geçerse yani nasıl tekrar dava açma durumu nasıl olacak? Siz bir düzenleme gerekiyor diyorsunuz. Yani oradaki süreci hani izleyenler için biraz daha detaylandırırsak iyi olur.
Tabii ki de. Kanunda bir değişiklik gelirse şayet zaten yoksulluk nafakasında mesela nafaka alacaklısı vefat etti. O zaman nafaka kalkar. Dava açmana gerek kalmaz. Ya da ne bileyim evlendi. Yeniden dava açmana gerek kalmaz. Eğer kanunda da böyle bir şey gerçekleşirse, bu iptal, bu kaldırma gerçekleşirse dava açmaksızın kendiliğinden ortadan kalkabilir. Sadece ne zaman dava açması gerekiyor? Evli gibi birisiyle yaşarsa ya da işte miras kaldı, yoksulluk nafakasından çok daha, asgari ücretten daha fazla gelir, kirası var, geçimini sağlıyor. Bunlar da işte o zaman dava açmak gerekiyor. Ama bu arada bir haftalık evlilikte, bir aylık evlilikte 12 yıl ödeme gerçekten çok uzun. Ama ben şunu yorumumu katmak istiyorum hemen.
Ve hala ödemeye devam ediyor bu arada.
Şunu anlıyorum. Ya evet, artarak da devam ediyorsa üzücü ama 12 yıldır ödüyorsa o zamanlar artış oranları çok fazla olmuyordu boşanmalarda.
Hani
Ben şuna üzülüyorum. Bazen 20-25 yıllık evlilik oluyor. Ömrünü vermiş. Nafaka bağlanıyor. Onu evet anlarım. Şimdi o zaman mesela genç toyken evleniyorlar. İşte mesleği yok, bir gelir yok. Ama bizim dosyalarımız da var. Mühendis çalışmıyor. Diyor ki ben nafakayla geçineceğim diyor. Yıllar boyu nafakayla geçiniyor. Bir mühendis ama alan nafakayı. Bu da hiç adaletli değil. Senin bileziğin var.
Değil.
Mesleğe atılsan asgari ücret ne asgari ücreti? Çok kat kat daha gelirin olacak. Ama çalışmak istemiyorum diyor.
Yani bunlar da mevcut. <chuckles> Peki şimdi burada nasıl bir model gelecek?
Mevcut.
Yani belirli süreli bir nafaka modeli mi gelecek? Yani örnek veriyorum, bir ay evli kaldı, bir ay nafaka ödeyecek. Bir yıl evli kaldı, bir yıl nafaka ödeyecek. Yani oradaki alternatifler nasıl olmalı?
Tasarıya baktığımda ben şöyle bir şey görmüştüm. Galiba bu kadar kısa süreli evliliklerde, yani 3 yıldan kısa süren evliliklerde nafaka olmayacağı yönünde bir şey okumuştum. Yanlış da hatırlıyor olabilirim ama tasarıda şuydu, yani 3 yıl ise 3 yıl, 5 yıl evli kalmışsa 5 yıl ödeyecek, 7 yıl evli kalmışsa 7 yıl ama 7'den sonrası artık süresiz nafaka olabilir diye. O yüzden galiba 1 aylıkta, 2 aylıkta ya da 1 seneliklerde yoksulluk nafakası dediğimiz bu süresiz nafaka olmayabilir.
Ya orada gene bir 7 yıl ve üstü yine sıkıntılı görünüyor. <laughs>
<chuckles> Evet. Onu da işte ama aslında bu denge evlilik süresiyle de ilgili değil. Bence her türlü şeye bakılmalı benim yorumuma göre. Şimdi bazen boşanma gerçekleşiyor. Boşanırken mesela ölüm aylığı alabiliyor. Daireleri olabiliyor. Sonradan ne kadar miras kalacak onların hepsine falan aslında detaylı olarak bakılması lazım. Sosyal yardım olabilir. Bazen yurt dışından da yardım alıyor, Türkiye'den de nafaka alıyor. Bunlar da olabiliyor. O yüzden evet 7 yıllık evlilikte de eğer ömür boyu bir nafaka olacaksa bir de boşanırken yaşlara da bakmak lazım. Sonuçta herkesin 100 yıl, 200 yıl ömrü yok. 60 yaşında bir kadına 7 yıllık evlilikte boşanırken 8-9 yıl diye bir ömür biçmese de olur. Geri kalan zamanda meslek edinemez o kadın. O da var.
Peki burada nafaka yerine yani devlet destekli sosyal yardım sistemleri gibi başka modeller düşünülebilir mi? Yani hani burada erkeği veya kadına da bağımlı etmeyecek şekilde. Yani şimdi örnek veriyorum çocuk da yoksa, ya diyelim çocuk yok.
Evet.
Şimdi 7 yıl veya 10 yıl evliler. Şimdi erkek veya kadın fark etmez. Ömür boyu nafaka ödemeye devam mı edecek? Yani burada bir alternatif modeller geliştirilmeli, yani geliştirilmeli gibi düşünüyorum ben şahsen.
Evet, zaten bu tasarıda öyle. Aile Bakanlığı'nın öyle bir açıklaması vardı. Dedi ki nafakası kesilen kişilere de sosyal yardımda bulunulacak dedi. Zaten aslında bu süresiz nafaka sosyal devlet ilkesinden gereği getirilen bir şey. Yani güçsüzü koruma, maddi olarak bir şekilde dengeyi sağlama. Ama bu geçen sene bu zamanlarda yanlış hatırlamıyorsam senenin başında da aynı şekilde süresiz nafakayla ilgili değişiklik getirilecek denildiğinde devlet de yardımda bulunacak diye bir açıklama geldi. O yüzden devlet de bu konuda nafakası kesilenlere sosyal yardımda bulunmayla ilgili şartları da mutlaka açıklayacaktır.
Anladım. Peki bu meseleye medyanın rolü nasıl? Yani nasıl yaklaşıyor medya? Nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani sürekli yayınlar yapıyoruz. Yani ana akım medyada olsun, işte dijital mecralarda olsun. Yani siz bu şeye baktığınız zaman bu süreci nasıl etkileyecek?
Medyanın çok etkisi var. Medya bu konuda aslında nafakayla ilgili herhangi bir güncel durumda hemen yansıyor bu konu. Sadece tasarıdan bahsetmiyorum. Bir nafakanın kaldırılması, düşürülmesi ya da magazinle alakalı nafaka düşürme davaları, Cem Yılmaz'ın açmış olduğu, hemen ne oluyor? 2 gün dolarla nafaka ödenir mi? Nafaka nasıl düşürülür? Nafaka düşürme davasını kaybediyor, toplum yine ikiye bölünüyor. Burada aslında çok etkisi var medyanın. Tabii ki de birçok davada da çok etkisi var. Haksızlığa uğradığı zaman ya da gerçekten tüm davalarda değil tabii ki de ama bu medyaya yansıyan davaların kararlarda çok etkisi var. Bizim de bu nafaka kararları da bence medyanın da bunu toplumun vicdan dile getirdiği için de etkisinin olduğunu düşünüyorum ben.
Burada herhalde dosyalara bakıldığı zaman en çok mağdur erkekler sanırım doğal olarak.
Evet ama erkekler de istiyor. İsteyen erkekler de var bu arada. Çünkü kanunda kadın erkek olarak ayırmamış. Sadece iki şartı az önce girişte söylediğim şekilde vermiş. Ama tabii ki de neden kadınlar? Çünkü eğitim hayatını tamamlamayan olabiliyor. Erken evlendirilen olabiliyor. Mesleğinden bu arada evlendikten sonra çocuk sahibi olduktan sonra çalışmanı istemiyorum diyen bir eş olabiliyor. Öyle durumlarda meslek hayatından kopanlar daha çok kadınlar. Ve bu yüzden bizim toplumumuzda da nafaka alanda daha çok kadınlar oluyor.
Serpil Hanım, beni duyabiliyorsunuz değil mi?
Duyuyorum şu anda. Heh.
Tamamdır. Şimdi şunu sormak istiyorum. Mesela bu dünyada örnekler nasıl burada? Bunu baz alırsak, yani atıyorum Avrupa'da nasıl, Amerika'da nasıl? Buradaki süreci nasıl değerlendirirsiniz?
Ben bu konuda açıkçası çocuklarla ilgili nafakayı daha çok duyuyorum. Müvekkillerimden de bunu çok fazla duyuyorum. Avrupa'da bir kere bizde nafakada şu var. Kusur durumuna bakılıyor. Avrupa'daki mahkemelerde evliliğin bitimine sebep olan kişiler kimlerdir? İşte eğer o sebep olmuşsa nafaka ödenmesin gibi bir kararlar görmüyorum. Ama orada kadına verilen bu işte ya da kadın erkek fark etmeksizin alınan nafaka değil, daha çok çocuklara verilen nafaka konuşuluyor.
Anladım. Şimdi Anayasa Mahkemesi'nden bu kararın ne zaman çıkmasını bekliyoruz? Yani çok kısa bir sürede mi? Hani yoksa örnek veriyorum bu bir yıl, 2 yılı bulabilir mi? Şimdi Anayasa Mahkemesi'nin malum başka konular da var önünde. Yani burada oradaki süreç nasıl olacak?
Doğru söylüyorsunuz.
Yani atıyorum bir tarih verebilir misiniz?
Tarih veremem ama 1 yıl 2 yıl kadar da uzun sürmez. Ben okuduğum habere göre bunun esasdan incelenmesine karar verildi deyip incelemeye alınmış. Yani kararda doğrudan bunu okudum. Eğer ki bu kararla ilgili bir durumda çıkarsa gerçekten Türkiye'de ciddi bir durum oluşacak. Birçok davayı etkileyecek bir durum olacak. Ama benim tahminim olursa şayet böyle bir iptal, ileri tarihte bir yürürlüğe girme olacak ve o süreçte de meclisten yeni bir düzenleme getirilmesi istenilecek.
Peki yerel mahkeme nasıl oldu bu süreci Anayasa Mahkemesi'ne taşıdı? Yani bu zamana kadar hani bir sürü davalar oluyordu. Bir şekilde kadının lehine veya işte erkeğin lehine kararlar alınabiliyordu. Ne oldu da mahkeme veya oradaki hakimler yani ne düşündüler de bu süreci AYM'ye taşıma ihtiyacı hissettiler?
Şimdi aile mahkemelerinde, bu arada hakimler, onu da söyleyeyim, 30 yaştan büyük olurlar, çocuk sahibi olurlar, mutlaka evli olmak zorundadır. Neden? Çünkü boşanma davalarında karar verirken empati yapabilsin, daha kendini de oraya koyabilsin, evliliği de bilen, çoluk çocuk sahibi olarak da ana baba olmayı da bilen insanlar olsun istenir. O yüzden bizim bu davalarda da mahkeme tabii ki de hakim gördüğü davalar olsun, mağduriyetler olsun, dinlediği insanlar, dinlediği avukatlar olsun, böyle bir kararı verirken kanunlu, tabii ki de onlar birçok dosya görüyorlar, kanunla harmanlanmış, sürekli eğitimler görmüş insanlar. Ve bir noktada şunun kararını verebilir. Dosya okuduğunda ben belki de şu anda yapmıştır ama uzun zamandır düşündüğü bir konudur. Kararı vermiştir. Geçmiş yıllarda da şöyle bir kararla karşılaşmıştık. Kadının soyadını kullanmasıyla alakalı da bir başvuru olmuştu. Anayasa Mahkemesi'ne başvuru yapıldı. Dediler ki biz özel hayatımızdır bizim ismimiz ve kadın soyadını kullanmakta evliyken neden seçemiyor dedi. Ve Anayasa Mahkemesi bu başvuruyu kabul etti ve bu kararı iptal etti. Dedi ki kadın evet evlendikten sonra da istediği kendi bekarlık soyadını da kullanabilir dedi. Aynı şekilde bizim de önümüze geliyor bazı dosyalarda. O zaman o olaya dair aslında evet ya bu kanun mantıklı değil, bu kanun herkese uygun değil bu madde diyebiliyorsun.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum Serpil Hanım. Şimdi şöyle bir durum var. Şimdi nafaka ücreti belirlenirken de şimdi kadının talep ettiği tutarla erkeğin talep ettiği, önerdiği tutar çok farklı. Şimdi burada hani siz az evvel Cem Yılmaz'ı da örnek verdiniz. Şimdi burada oranlar nasıl belirleniyor?
Tabii. Ama bu arada onu da not alayım. Cem Yılmaz, Şeyma Subaşı, Acun Ilıcalı dosyaları gibi olmuyor bizim. Onlarınki anlaşmalı. Orada sözleşme imzalarken ben bu kadar öderim diye iki tarafın da kabulü ve beyanı var. Ama bizim dosyalarda, yani bizim demeyeyim, anlaşmalarda bizde de tabii kendi nafaka miktarını belirliyoruz ama normal bir çekişmeli dosyada, yani tarafların nafaka miktarında da anlaşamadığı bir dosyada sosyal ekonomik durum araştırılması yapılıyor. Evlilik birliğinde giderler nedir onun araştırılması yapılıyor. Karşı tarafın ödeme kapasitesi araştırılıyor. Ve davalar tabii ki de uzun sürdüğü için de nafaka miktarı düşük tutulmuyor. O yüzden de yüksek miktarlar oluyor. Karşı tarafta aslında bazen dosyalarda hiç ödemek istemiyor. O yüzden de bir çatışma yaşanıyor.
Yani şöyle ilerlersek yani örnek ortalama yani 60-70 bin lira alan bir erkeğin nereden ben şunu biliyorum mesela maaşı 70 bin lira, şimdi 30 bin liradan fazla nafaka veriyor.
Evet, tabii gerçek anlam.
Şimdi bu adil mi? Yani
Gerçek anlamda 70 bin lira mı?
burada ne yapılması lazım?
Gerçek bir, yani hiçbir ek geliri yok.
Yani bordroda gözüken 70 bin lira.
Maaşı.
Ya sonuçta çalışan firmada çalışıyor.
Tabii ki de
Maaşı 70 bin lira.
bunu iki aşamalı cevaplandıracağım. Bir, maaşı 70 bin lira görülüyor. Bazen elden de primler alabilen o kişiler oluyor. Öyle bir durumda mahkemeye kadın şunu sunuyor. Her ne kadar maaş bordrosunda bu kadar görülse de bakın bu adamın 70 bin liradan fazla her ay ödediği kredi kartı var. İşte bizi her zaman 2 ayda bir, 3 ayda bir yurt dışına götürüyor. Bizim refah düzeyimiz şöyle dediği zaman o zaman mahkeme tabii ki de harcananlara bakacak, ekonomik kapasitesine bakacak. Ama dediğimiz gibi bir durumsa, yani 70 bin lira geliri varsa ve gerçekten de o kapasitedeyse yarısından fazlasının hükmedilmesi hiç mantıklı değil. Çünkü boşanırken ne oluyor? Genelde erkek çıkıyor bu arada evden. Genelde işte çocuk da varsa çünkü çocuğumla annesi burada kalsın ya da uzaklaştırma da olabiliyor. Ama genelde erkek çıkar, yeni bir düzen kuruyor. Yeni bir kira, yeni bir eşya düzeni, eşyaları da taşıyor. Onun da bir barınma gideri oluyor. Şimdi geri kalan parayla nasıl barınacak, nasıl bir gider sağlayacak? Öyle bir durumda mahkemeye mutlaka nafaka düşürme talebi sunulması lazım ki öyle durumlarda da hakimler tabii ki de göz ardı etmiyor. Hakimler nafaka düşürme taleplerini çok iyi değerlendiriyorlar.
Yani değerlendiriyorlar ama hani şimdi burada şöyle bir şey olmuş oluyor. Hani bu süresiz nafaka olayı hani kadınları güçlendiren bir yöntemden ziyade hani pasifleştiren bağımlı hale getiriyor. Şimdi erkekler de bunlardan çok şikayetçi. Hatta bundan dolayı evlenmek istemeyen erkekler var. Yani benim çevremde bile var.
Çok fazla.
Yani işte bunu hani bir an önce hani düzenlememe gerekiyor. Anayasa Mahkemesi'nin bir an evvel karar mı alması gerekiyor. Hani bu süreci hızlandırmak lazım.
Ben de öyle düşünüyorum ama ben şöyle düşünüyorum bir de, bu çok düz bir kanun maddesi şu anda. Sadece iki kriter var. Bence çok kriterli olması lazım. Sadece süreye de tabi olmaması lazım. Mesela 70 bin lira kazanan bir adam var. Gerçekten de maaşı 70 bin lira. Herhangi bir gideri yok. 70 bin liradan fazla bir gideri yok.
Evet.
Şimdi 5 tane hakimin önüne bu aynı dosyayı koyun. 5 hakimin önüne aynı aile hakim. Kimisi 10 verir, kimisi 15 verir, kimisi 5 verir. Çünkü takdir yetkisi çok geniş. Tamamen bize müvekkiller soruyor. Bana nafaka ne kadar çıkar? Adamın aylık geliri, bizim giderimiz bu. İnanın bilemem. Tamamen gelir gider dengesine göre hakimin takdiri. Bu kadar, bitti. Başka hiçbir şart yok. Yani tabii ki de tedbir nafakası için söylüyorum. Tedbir sonrasından yoksulluğa dönüşüyor. Ama yoksulluk nafakası davası açıldı diyelim. Aynı şekilde 5 tane, ben hep diyorum 5 hakime git sor. 5 hakime bu dosya gelsin. Aynı kişiler hepsi farklı karar verebilir. Takdir yetkisi geniş burada.
Bu takdir yetkisinin geniş olması sakıncalı değil mi bakıldığı zaman?
İşte belli kriterler olması lazım. Sosyoekonomik durum araştırmasını yapıyor. Karşı tarafın işte giderine böyle aşağı yukarı dilekçelere göre bakıyor. Olmaz. Yani hepsine bakmak lazım. İşte belli bir yaş kriteri, mesleği var, mesleği var mı? Sonradan kariyerine devam ederse ne kadar gelir?
Evet.
Yani ücret, yani şu an işte emsal ücret araştırmasını yapabilirsin. Ya da işte boşandıktan sonra ölüm aylığı alacak mı? Dul aylığı alacak mı? İşte yurt dışından bir şey var mı? Bu arada yurt dışından gelen yardımlar çocuk nafakasına gerçi etki olmuyor da bunların hepsine aslında bakmak lazım kriter olarak. Ama sadece evlilik birliği biterken kusursuz olacak ya da az kusurlu olacak. Bir de bittiğinde geliri yoksa ekonomik olarak düşük olacak, yoksulluğa düşecek. Bazen hiç geliri olmayandan dışında gelir adaletsizliği de olabiliyor. Birisi 30 kazanırken eşi 300 kazanıyor. Şimdi boşanırken diyor ki ben yoksulluğa düşeceğim. 300 kazanıyor, ben 30 kazanıyorum. Şöyle lüks bir yerde yaşıyoruz. Şöyle giderimiz var. Artık alıştığım bir düzen var. Öyle bir durumda da nafaka bağlanıyor.
Peki bu 175. madde değil mi? Bu medeni kanuna göre.
Evet, Türk Medeni Kanunu.
Yani bu eşitlik ve özel hayatın gizliliği ilkesiyle de çelişmiyor mu? Yani ona da bir düzenleme, bir ayar gerekecek mi? Orada nasıl bir kıstas düşünüyorsunuz?
Evet. Aslında şöyle, <chuckles> eşitlik ilkesi şöyle bir şey. Toplumda, Türkiye'de kadınlarda negatif ayrımcılık, yani eğitime geç girilmesi ya da eğitimden eksik olması, erken yaşta evlenmesi ya da mesleğinden çıkartılması gibi negatif ayrımcılık için getirilen bir pozitif ayrımcılık gereği getirilen bir nafaka türü gibi düşünebiliriz. Ama kanunda kadın erkek ayırmıyor zaten. Sadece eş diyor. Bu yüzden de bu, yani özel hayatın gizliliği ihlali gibi bunu düşünmüyorum. Bu ilkeyi ihlal ettiğini düşünmüyorum ama benim söylemek istediğim burada bu çok düz bir madde. Çok düz. Çok, yani herkes bunu bir de böyle boşanırken aslında ihtiyacı olmasa bile sırf zarar vermek için bile kadın ya da erkek fark etmeksizin, bu arada çok fazla yoksulluk nafakası talep eden erkek de var. Bunu kullanabiliyor. Halbuki çok güzel bir kriter yapılsa, çok güzel çerçevelendirilse gerçekten ihtiyacı olan insanlar bu maddeden yararlanır ve suistimal de edilmez.
Anladım. Serpil Hanım, son olarak ne söylemek istersiniz? Yani bu hem Anayasa Mahkemesi'nin vereceği kararla ilgili hem de düzenleme olarak hani siz bu kanun maddesini size yazdırsalar siz ne yazarsınız?
Hı hı.
Bununla bitirelim.
Ben bu arada şeyi söylemek istiyorum. Bu artık düzenleme geleceğini düşünüyorum yakın bir zamanda. Ben bu konuda uzun zamandan beri bu haberleri takip ediyorum, önüme düşüyor. Benim düşüncem sadece süreye tabi tutulmaksızın kanun değiştirilirken mesela bu gibi konularda mal varlığına tabii ki de bakılıyor ama işte düğün takılarıdır ya da ne bileyim aile durumudur, daha yaşıdır kadının ya da erkeğin, yoksulluk nafakasını kim alacaksa, karşı tarafın yaşıdır, çocuk yoksa tekrardan evlenme durumu olabilir mi, olamaz mı?
Evet. Evet.
Bunlar da önemli. Çünkü çocuklu birisinin boşanmasıyla çocuksuz birinin boşanmasının yeniden evlenme olasılıkları, ya bunlar farklı. Bence yaklaşık bir 5-6 kriter daha eklenerek yoksulluk nafakasında bir düzenleme olması gerekiyor. Ölüm, yani dul aylığı alacak mı almayacak mı gibi. Bu gibi kriterler bizim için çok önemli.
Anladım. Serpil Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Gökhan Bey.
25 dakika oldu. Bayağı bir konuya değindik. İnşallah tekrar bir araya geliriz.
İnşallah. <chuckles>
Evet sevgili seyirciler, bu akşam yüz binlerce kişiyi ilgilendiren süresiz nafaka konusunu ele aldık. Siz de bu yayını beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Gökhan Özbek. Farklı bir konuda bir araya gelmek dileğiyle iyi akşamlar diliyorum.